Selamlar millet, ben Baran. Öncelikle bir haftadır video yüklemediğim için hepinizden özür dilerim. Maalesef son zamanlarda moral olarak hiç iyi değilim ve toparlanmak için biraz zamana ihtiyacım vardı. Ama şimdi kaldığımız yerden devam. Ayrıca belki bilmeyenleriniz vardır diye söylüyorum, oyun kanalım da açılmış durumda. Bu kanalda da oyun oynadığım kliplerimi paylaşacağım. İlgilenen arkadaşlar için linkini videonun açıklama kısmına bırakıyorum. Son olarak hedefimiz iki bin beş yüz abone, o yüzden içeriklerim hoşunuza gidiyorsa kanalıma abone olmanız beni çok mutlu eder. Hadi konumuza geçelim. Başlamadan söylüyorum, sakın ola ki bu video yüzünden gelip beni AK Partili falan ilan etmeyin. Zaten I Q'su ortalama bir orangutandan daha yüksek olan herhangi bir insanın bu videoda neyden bahsettiğimi anlayacağına inanıyorum. Yine de söylemek istedim. Bugün sizlerle birlikte kelimenin tam anlamıyla iğrenç bir sokak röportajcısı hakkında konuşacağız. Bahsettiğim kanalın ismi Sokak Kedisi. Kendisi muhalefet destekçisi olduğunu gösteren ve bundan çekinmeyen, hatta biraz fazla çekinmeyen bir röportaj kanalı. Bu röportaj kanallarının da ne yapıp ettiğini bildiğinizi düşünüyorum. İşte sokağa çıkıp halka gerek gündemle ilgili gerek farklı konularla ilgili sorular soruyorlar falan filan. Bu konsepte içerik üreten kişilerle çoğu zaman hiçbir problemim yok. Ama işte bazıları böyle insanları cahil ilan edip de sırf elinde mikrofon var diye aşağılayınca midem bulanıyor. Sokak Kedisi de tam olarak bunu yapıyor işte. İnsanları giyimlerinden, tercihlerinden dolayı AK Partili cahil gibi gösteren ve aşağılayan birisi bu kadın. Birazdan size göstereceğim klipte karşısındaki kadının konuşmasına, derdini anlatmasına bile izin vermeden sadece başörtülü ve kapalı giyindiği için sanki bir mağara adamıyla konuşurmuş gibi konuşuyor. Ve bunu yaparken aşırı itici bir üslup kullanıyor. Beni bu videoyu yapmaya iten şey de tam olarak bu. Tıpkı daha önceden söylediğim gibi açık giyinen kadına orospu damgası vuran insanla kapalı giyinen kadına cahil damgası vuran insan aynı derecede yobazdır. Ve yobaz insanın da sokak röportajı gibi bir konsepte bulunmaması gerekmektedir benim gözümde. Gelin size videoyu izleteyim ve parça parça üstüne konuşalım.
Ben kaçırıyor ama
Mesela vergi kaçıranların veya vergi vermeyenler var. Mesela çok zenginler, vergileri siliniyor. Onlara ne diyorsunuz?
e, zenginlerin vergisini e, silindiğini gözümle görürsem inanırım. Niye siliniyor?
Hmm. Niye, işte onu soruyorum. Niye siliniyor?
Yani e, bunlar
Gözünüzle görmenize gerek yok. Haberleri açarsanız görürsünüz orada.
e, mali haberlerin, yani internet haberlerinin yüzde doksanının doğru olmadığına inanıyorum.
Ya siz hangi haberleri izliyorsunuz? Hangi haberlere güveniyorsunuz?
E, yani hepsine bakmaya çalışıyorum ama internet haberlerinin çoğu yalan.
Yok, bütün televizyonlarda bas bas bağırıyorlar bunları. Görmediniz mi hiç?
Yani tüm kanallar, tüm kanallar mı bağırıyor?
Denk gelmediniz mi? Tamam, siz hangisini izliyorsunuz onu söyleyeyim ben size.
E, ben yani e,
Mesela T R T'de göremezsiniz bunları.
hangi kanala bakmalıyım?
Bakın bundan bahsediyorum işte. Kadın karşısındaki insanın konuşmasına izin vermiyor bile. Sonra da kendine sokağın sesi diyor. Lan bir dur, iki dakika bir sessiz ol da kadın konuşsun, derdini anlatsın. Hangi kanalları izliyorsunuz diye soruyor. Kadın cevap vermeden T R T'de bulamazsın bunları falan yapıyor. Bu kanalın sloganının Ebru'nun sesi olması lazımmış sokağın sesi yerine.
Araştırıyor musunuz? Mesela diyelim muhalif kanal bir şey iddia ediyor, ortaya atıyor. Siz diyor musunuz ki acaba bu doğru olabilir mi? Bir araştırayım, bir bakayım diyor musunuz?
Hanımefendi, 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 e,
Mesela MASAK var, MASAK'ın raporları var. Hiç baktınız mesela bir tane MASAK raporu alıp incelediniz mi?
hanımefendi, ben Müslüman bir insanım ve asla adaletsiz değilim.
Tamam.
Duyduğum bir şeyi muhakkak araştırıyorum. Ee, doğru oldu.
Ben size mesela bir şey söyledim, araştıracak mısınız?
Do- tabii ki araştıracağım ve size sonucunu bildireceğim. Söyleyin, araştırayım.
Mesela Türkiye'de birçok büyük, yani en büyük e, firmaların vergileri yirmi yıl ötelendi.
Siz, siz bana bunu kanıtlarsanız
Evet. Ben size söyledim, siz ara...
Fark ettiniz mi bilmiyorum ama kapalı kadın konuşmadan önce tam dört kere hanımefendi diye seslenmek zorunda kaldı ve üç defa sözü kesildi. Sokak röportajında sokaktaki insanın fikirlerinin bilinmesi, öğrenilmesi amaçlanır. Sokaktaki insanın ezilmesi, kamera önünde küçük düşürülmesi değil. Her eline mikrofon alan sokağa çıkıyor anasını satayım diyorum ya, bir izin ver kadın konuşsun. iki saniye kadını aşağılamadan, araştırmıyorsunuz, okumuyorsunuz demeden bir dur lan, kadın derdini anlatsın sonra konuş ya. Gerçekten çok sinir bozucu ve aşırı derecede itici bir insan profili. İyi ki arkadaş çevremde böyle biri yok. Yemin ederim kendinden tiksindirmeyi başardı bu röportajda hanımefendi. Bir de şu iddianame saçmalığı var bu videoda konuşulan. Zaten oradan sonrası bildiğiniz iğrençti. Gelin göstereyim.
olmam gerek.
İddianamenin ne olduğunu biliyor muyuz?
Ee, çok mu cahil görünüyorum oradan bakıldığında?
Biliyor muyuz? İddianamenin ne olduğunu biliyor muyuz?
Ben de sizi son derece taraflı ve at gözlüğüyle bakan biri olarak görüyorum.
Bakın iddianame ortada olmadan diyorsunuz ki bana, bakın o kadar büyük bir hak yiyorsunuz ki şu an Müslümanım diyorsunuz.
İddianame, iddianame olmadan gereksiz yere mi tutuluyorlar yani orada keyfe keder canımız.
Ortada bir iddianame bile yokken diyorsun evet, evet. Evet.
Yani o zaman bu orman kanunun işlediği bir Türkiye'de mi yaşıyoruz?
Tam da bundan bahsediyoruz.
Ha, siz taraflı olduğunuz için öyle bakıyorsunuz.
Umarım az önce bahsettiğiniz at gözlüklerinizi bir an olsun siz çıkarırsınız.
Canım benim. Ben e, at gözlüğüyle bakmıyorum çünkü ben bakın ben ne Tayyip Erdoğancıyım ne de ne sağcıyım ne solcuyum ne Tayyipçiyim ne de e, diğer taraftanım.
Umarım. Bakın ortada iddianame bile yokken siz bir insanın diyorsunuz ki suçlu olduğuna eminim.
Ben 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 adalet neyim?
Yok, sizin ne olduğunuzu ben şu an çok net görebiliyorum.
Ben ben adaletle bakıyorum.
Siz ortada bir iddianame yokken bile, bak bu tartışmayı uzatıyorum ama neden biliyor musunuz?
Hanımefendi, e, bence uzatmayın.
Belki bir şeyler yanar yani burada.
Ben de yanan yandı.
Belki, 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 belki dersiniz ki ben bir araştırayım ya.
O yanan sizde yanmalı.
Hani bir okuyayım dersiniz. Hani ortada bir iddianame yok ama yine de siz dersiniz ki belki bir bakayım ya bu kız neler söylemiş.
Hanımefendi, ben ben iki ben iki üniversite mezunu.
Acaba doğru mu söyledi diye belki araştırırsınız.
Ben iki üniversite mezunu biri. Sosyoloji okudum, iş yönetimi okudum. Ee, karşınızda e, hep siz bizim gibileri cahil gördünüz.
Ben sizin bakın kılığınızdan ötürü değil.
Hazmedemiyorsunuz.
Ben kılığınızdan ötürü eğer size tavırlı olsaydım bu mikrofonu zaten size uzatmazdım.
Cahil bakın, cahil dediniz ya. Ee, canım sen cahil, e, ben ben
Sizin konuşmalarınız beni ilgilendiriyor. Sizin ortada bir iddianame yokken bile dediniz ki ben Müslümanım, adaletten yanayım ama ortada bir iddianame olmamasına rağmen suçlu olduğundan eminim diyorsunuz. Hakimler ve savcılar bile daha emin olamazken herhangi bir hükümlü yokken ortada eminim diyorsunuz.
gerçekler gerçekler önünüze serilecek.
Gerçekler önümüzdeki süreçte serilecek.
Serilsin işte istiyoruz. Mesela İmamoğlu diyor ki T R T'de benim davam yayınlansın diyor. İster miydiniz?
İsterdim.
Neden yayınlanmıyor?
İnşallah yayın.
Bakın artık aşağılamanın, hor görmenin seviyesi öyle bir raddeye ulaşmış ki kadın üniversite okuduğunu anlatmaya çalışıyor diğer kadın demeye bin şahit arkadaşa. Ve o diğer arkadaş da dinlememekte o kadar ısrarcı ve karşısındakinin cahil bir insan olduğuna o kadar emin ki dinleme gereği bile duymuyor. Kapalı olan kadının düşüncesi veya fikrinin burada hiçbir önemi yok. Burada konuştuğumuz şey kendine röportaj kanalı diyen bir insanın insanları giyimine, inancına göre yargılaması ve sokağın sesi sloganını kullandığı halde insanların konuşmasını dinlememesi. Böyle biri nasıl röportaj kanalı olabilir aklım almıyor cidden. Saçmalıktan ibaret bir durum. Böyle insanların ünlü olmaması gerekiyor. Çünkü bu kadın belli bir popülaritenin üstüne çıkarsa hem röportaj konseptine hem de muhalefet tarafının imajına ciddi anlamda zarar verecek. Son olarak katıl üyelerimize buradan sonsuz teşekkürler ve sonraki videoda görüşmek üzere.